Bugün mevcut kabine içerisinde en çok hangi bakanı beğeniyorsunuz diye sorduk. Elazığlıların cevapları gerçekten izlemeye değer. Bakalım Elazığlılar neler söylüyorlar.
Hiçbir bakanı beğenmiyorum. Yani soracak olursanız mesela biz burada Elazığ depremini yaşadık 24 Ocak 2020 tarihinde. Aynı depremi bizden 6-7 ay sonra İzmir'de yaşadı. Hani oradaki yapılan evler veya oraya verilen destekle Elazığ'a verilen destek bir değil. Yani halen daha evler teslim edilmiş durumda değil burada. Özellikle Mustafa Paşa Mahallesi'nde. Hani millet halen daha konut teslimini bekliyor. Konteyner kentte kalanlar var. Ondan sonra mesela biz bir genç olarak Elazığspor taraftarıyız. Mesela bu konuya da değinmek istiyorum. Giresunspor'un transfer tahtası hemen açıldı. Geçen sene Giresun'da sel felaketi yaşandı. Ondan sonra bakanlar oraya misliyle desteğini verdi. Hani buraya da bakanlar deprem sürecine gelmişti. Özellikle Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Murat Kurum'un hani Elazığspor'un yanında olacağız sözleri, vaatleri vardı. Bizi de bayağı bir heyecanlandırmıştı, umutlandırmıştı. O zaman da Elazığspor mesela 2. ligdeydi. Hani Giresunspor'a belirli bir rakamda maddi destek sağlandı ve Giresunspor transfer tahtasını açtı. Şu an Süper Lig'e çıktı. Biz 3. lige düştük. Verilen sözler, vaatler tutulmadı. Yani ondan dolayı biz Elazığ olarak kendimizi sahipsiz hissediyoruz. Yani bakanların daha fazla yanımızda olmasını istiyoruz. Biz iktidar partisine her sene 4 milletvekili gönderen bir şehiriz. Hani Elazığ olarak da iktidar partisinin yanındayız. Ama daha fazla destek bekliyoruz. Biz genç olarak yani gelecek kaygısı yaşıyoruz. İnşallah bu sorun en kısa zamanda da çözülür. İktidarın desteklerini bekliyoruz.
Hiçbirini beğenmiyorum.
Neden?
Ülkenin halini görmüyor musunuz? Ülke ne halde? Alt tabaka, üst tabaka. Kalmadı ki orta tabaka. Verdiği 3 lira, alıyor 5 lira. Dış ülkelere bak, emeklinin durumuna bak. Bir de buradakinin emeklinin durumuna bak. Yoksulluktan insanlar ölüyor. Farkında değil. Ama Cumhurbaşkanı ne diyor? Ya aç mısın? Nasıl açsın? Ya ben aç değilim, çocuklarım aç. 6 kişilik nüfusum. 1 milyar kira veriyorum. Hiçbir yerden bir gelirim yok. Ne yapacağım bu ülkede, ne yapacağım? Ülke benim değil mi? Vatanseverliğe geliyor. Vatanımı kimse benden fazla sevemez.
Bak ama kimseyi beğenmiyorum. Ben vermedik beğenim de hiç kimse de sevmiyorum.
Neden?
Şimdiye kadar oy ray verdim, hiç kimse de vermeyeceğim bu defa. Çünkü niye herkese ev verdiler, herkese her şey verdiler para. Biz de o deprem bizi yıktı. Evimiz ev değil var. Evimiz yıkıldı bak, biz de ortada sokakta kalmışık, bize bir ev vermediler. Niye, bizim günahımız da.
Yani Ziya Selçuk iyiydi ama gitti. Hiç kimse beğenmiyordu ama insanların ona laf atmasına karşı o hala yani bakanlığını yaptı. Ama gitmeseydi iyi olurdu çünkü yapabiliyordu. Yeni gelenden daha iyi gibime geliyor Ziya Selçuk.
Murat Kurum'u şey yapıyoruz, takdir ediyoruz o adamı. 20 yıldır ben bu partinin içerisindeyim. Uzun zamanlarda bayağı Sayın Cumhurbaşkanımıza sıkıntı veren insanları bir gün önce AK Parti'de silinmesi lazım ki bu parti toplanabilsin. Çok sıkıntı, bir sıkıntılara yaşıyoruz. Ben 20 senedir bu partinin içerisindeyim efendim. Ondan sonra Sağlık Bakanı, düzgün bir insan. Çevre Şehircilik Bakanı yine aynı durumda. Yani bazıları da Sayın Cumhurbaşkanımız zaten her şeyin bilincinde, bilmesi de gerektiriyor. Partinin ne dereceler zayıfa düştüğünü hepimiz farkındayız. Ama ne yanlış insanların yüzünde, AK Parti'nin yanlış insanların yüzünde, bir de artı hiç ilgi alakası olmayan insanlara getirdiler, ön planda tuttular. Tabandan gelen insanları geride attılar yana. Biz bundan dolayı da tepkiliyiz.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'yı çok beğeniyorum. Yani sağlık alanında çok başarılı çalışmalar yaptı. Herkesi aşıladı. Koronavirüsle çok iyi mücadele etti.
Süleyman Soylu'yu seviyorum. Çok iyi bir bakan. Deprem zamanı Elazığ'a çok sahip çıktı. Çok yardım etti. Onun gibi yani bir tane daha olsa yeterdi bu Elazığ. Erdoğan'ı ve Süleyman Soylu'yu çok seviyorum. Allah onlardan razı olsun. Çok iyiler.
Süleyman Soylu, Hulusi Akar, Murat Kurum, bu üçünü seviyorum.